Merhabalar, bugün sizlere Toronto Menkul Kıymetler Borsası hakkında yapılan araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Toronto Menkul Kıymetler Borsası, Toronto, Kanada merkezli bir menkul kıymetler borsasıdır. iki bin on beş yılı piyasa değerine göre dünyanın en büyük dokuzuncu büyük borsasıdır. Toronto Menkul Kıymetler Borsası'nın iki bin on beş yılı piyasa değeri bir nokta dokuz yüz otuz dokuz trilyon dolardır. Kanada ve yurt dışından geniş bir iş yelpazesi borsada temsil edilmektedir. Toronto Menkul Kıymetler Borsası yirmi beş Ekim bin sekiz yüz altmış birde kurulmuştur. Toronto Menkul Kıymetler Borsası resmi olarak Ontario Yasama Meclisi Kanunu'yla bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuştur. bin dokuz yüz bir yılına gelindiğinde Toronto Menkul Kıymetler Borsası'nda listelenen şirketlerin sayısı yüze yükselmiştir. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nda üç aylık bir süre boyunca Toronto Menkul Kıymetler Borsası kapatılmıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında hisse senetleri şirket kazançlarıyla birlikte yükselmiştir ve bin dokuz yüz on sekizde doruğa ulaşmıştır. Finansman ve işlem hacimleri bin dokuz yüz yirmilerde önemli bir artış göstermiştir. bin dokuz yüz otuzlar büyük bunalım ile sona ermiştir. Ekonomik krizle başa çıkabilmek için Toronto Menkul Kıymetler Borsası ana rakibi olarak Standard Stock ve Madencilik Borsası ile birleşerek Birleşmiş Pazarlar Toronto Menkul Kıymetler Borsası adını benimsemiştir. bin dokuz yüz otuz altıda Toronto Menkul Kıymetler Borsası yıllık ticaret hacminin beş yüz milyon dolarını aşmasıyla Kuzey Amerika'daki üçüncü büyük borsası olmuştur. bin dokuz yüz elli beş yılına gelindiğinde yıllık işlem hacmi bir milyar dolar rekorunu kırmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuzda Toronto Menkul Kıymetler Borsası Kanada'nın kıdemli hisse senetleri ticareti için tek borsa haline gelmiştir. iki binde T S X'in kar amacı gütmeyen bir şirket haline gelmesini sağlamıştır. iki bin iki yılında Standard Poor's T S X Composite Index'in yönetimini devralmıştır. iki bin beş yılında T S X'te işlem gören toplam değer ilk kez bir trilyon doları aşmıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atın ve bildiklerinizi diğer insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.